Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tutkuyla Dans Brandon Rotası ikinci sezon onuncu bölümünü, yani sezon finalini oynayacağız. Hemen başlayalım. Ya şimdi ya da asla. Ve yarın da Aydan Doğan'ın e, üçüncü sezonuna geçeceğiz. Yok. üç mü dört mü ya? Şey dört dört. Doğru dört. Üçüncü sezonunu bitirdik. Evet. Bazen kafa gidiyor benim ya. Aydan Doğan'ın üçüncü sezonuyla dördüncü sezonunu bazen karıştırabiliyorum. Bu çekiyor mu? Tamam. <clears throat> Sesini de açalım. Oo, çok açıkmış. Tamam. Ben bu oyunun en çok üçüncü sezonunu seviyorum. Evet. Bölüm on. Uzun zamandır beklenen final. Ay çok tatlı olmuş. Şuna bakın. Buraya daha yeni girdik ve siz tüm masayı süpürmek istiyorsunuz. Üzgünüm. <laughs> Acıktık. Karnınıza fazla tıkamayın, tamam mı? Nereye gidiyorsun? Saçlarımı düzelteceğim. Sıkılmayacağız. Bu sefer takım herkesten önce geldi. Bu yüzden hazırlanmak için yeterli zaman vardı. Michelle açık kapılardan birine girdi. Bonjour. Ah pardon, buraya değil. Buraya buraya. Sizi uzun süredir bekliyorum. Um, bir saç stiline mi ihtiyacınız var? Evet ama kendim sandım. Kendiniz mi? Ne demek? Bunun için buraya geldim. Stilist ustalıkla kızı bir sandalyeye oturttu ve saçlarını incelemeye başladı. Evet evet, bu sorunu nasıl çözeceğime dair birkaç seçeneğim var. Soru ne? Birlikte seçim yapalım. Olur. Yaratıcı kuyruk. Çok saçma, bu ne ya? Şey gibi. Kıvırcık çılgınlığı. Üç boyutlu karıştırma. Yani. Hepsi kötü ama yani bu daha iyi. <clears throat> Koreografın üzerinde bir süre büyüledikten sonra stilist ellerini kaldırdı ve çalışmalarına hayran kaldı. Voila! Michelle gözlerini açtı ve aynaya baktı. Harika! Zamana baktı ve aniden zıplayarak kıza teşekkür etti. Ben teşekkür ederim. Uzun zamandır bu kadar esnek saçlar olmadı. <clears throat> Kapı aniden açıldı. Peki, hazır mısınız? Burada neyi unuttun Amerikalı? Zaten gidiyorum. Ben de, zamanım doldu. Ne? Ama ben sizi tuttum. Gerçekten mi? Ah, ne yanlış anlaşılma. Saate bir göz atın. Sizi bu kadar uzun süre bekleyeceğimi mi sanıyorsunuz? İyi yaptı. Michelle yandan koridora doğru kaydı. Bu Amerikalı pislik. Garip oldu ama şaşkın yüzü buna değdi. <laughs> Neden bu kadar uzun sürdü? O saçın havalı olmuş. Uzun hikaye ama sanırım Isabel, Isabel'den stilistini çaldım. Hah, hadi oradan. Michelle daha fazla insan olduğunu fark etti. Zaten herkes geldi. Hmm, buzlu kalplere bir göz at, ikinci takıma göz at, gururla ileri doğru bak. Ee, bakalım bunlara. Michelle ana rakiplere baktı. Öfkeli Isabel'in Orlando'ya bir şey anlatmaya çalıştığını fark etti. <laughs> Hoşuna gitti bunun da gülüyor. Koreograf tepkisini beğendi çünkü muhtemelen bu yine bir olayla ilgiliydi. Orlando kıza baktı ve daha da geniş gülümsedi. Çok sakinler. Hero onları tam finalde bırakmış olsa bile. Her şeyin nasıl biteceğini biliyormuş gibi. Acele sonuçlar çıkarma. Bizi sadece korkutmaya çalışıyorlar. Ve kendileri de bizim kadar gergindiler. Olabilir. Dışarıda büyük bir final seyirci kalabalığı toplandı. Çığlıkları ve tezahüratları takımlara ulaştı. Duyuyor musunuz? Ateşli gladyatörler. Sizi seviyoruz. Harika. Bizi tanıyorlar Michelle. Her şey bitmiş değil. Avrupa bizi sevdi. Michelle yorgun bir şekilde gülümsedi ancak rahatlama hissi kısa sürdü. Daha yakından bakalım. Sahnede ne kadar yer olduğunu görmek istiyorum. Adamlar neredeyse girişe yaklaştılar ama daha ileri gitmeleri engellendi. Siz kimsiniz? Um, takımlardan biri. Amerikalılar mı? Evet, niye bir sorun mu var? Güvenlik telsizi bir şeyler mırıldandı ve birkaç saniye sonra birkaç haydut daha yaklaştı. Neler oluyor? Onları buradan çıkarın. Ne? Neden? Güvenlik görevlilerinin çelik pençeleri bileklerine kapandığında çocuklar ayaklarında zar zor durabildi. Bakıyorum da tüm takımlar yerinde. Iy, tipe bak gıcık. Michelle bu yarışmanın organizatörlerinden biri. Ateşli anka kuşları, beş dakika içinde çıkıyorsunuz. Sizden sonra buz kalpleri çıkıyor. Bekleyin, biz de katılıyoruz ama bizi buradan çıkarmak istiyorlar. Bir hata olmalı. Siz ateşli gladyatörler siz misiniz? Diskalifiye oldunuz. Sabahtan beri bu konuda bilgilendirmeliydiniz. Ne?
Vay canına, demek karma var. Isabel. Onları bir süreliğine serbest bırakın. Güvenlik dansçıları serbest bıraktı ve biraz uzaklaştı. Bekleyin, böyle bir şey nasıl olabilir? Saçma sapan konuşuyorsunuz. Bu bir hatadır. Bu tutku veriyor sanırım. Bu ustalık veriyordu. Bu diyelim. Finalden hemen önce yarışmadan nasıl çıkarılabiliriz? Bu saçmalık. Sebebiniz yok. Gerçekten mi? Bir sebep var ve bir değil. Resmi web sitemize yasa dışı oy almak. Saçmalık, biz böyle bir şey yapmadık. Kanıtımız var. Sonra organizatörlerden olan göreve gitmemek. Umursamamak. Peki bunun için diskalifiye edilir mi? Bu bir kural ihlali. Bu olamaz. Michelle kafasını tuttu. Her zamankinden daha fazla yer yarılsa içine girsem dedi. Yani sadece ikisini mi duyurmam gerekiyor? Evet ve artık gitmelisin. Michelle yarışma finalini açık ilan eden ve izleyiciyi sadece iki takımın katılımı konusunda uyaran sunucuyu izledi. Özür dilerim ama böyle şeyler yapmadan önce düşünmeliydin. Hayranlar haberi beğenmedi. Onları geri istiyoruz. Neden katılmıyorlar? Lanet olsun. İnsanlar bizi bekliyor, çıkmalıyız. Artık hiç kimseye borçlu değilsiniz. Ve hayranlarınız için sunucu bir uyarı yapacak. Sakinleşmezlerse son aşamayı erteleriz. Ve sessiz olduklarına bakılırsa işe yaradı. Bunu neden yapıyorsunuz? Ateşli anka kuşları performanslarıyla sahneye çıktı. Michelle, bir şey mi oldu? Kız küçük kız kardeşinin gelişini bile fark etmedi. Molly, dinlenme odasına oturman gerekiyordu. Evet, televizyon ve canlı yayın vardı. Sunucu sahneye çıkamayacağını söyledi. Neden? Endişelenme. Michelle, benimle küçükmüş gibi konuşmayı kes. Büyüdüm. Üzgünüm, haklısın Molly. Çok erken büyüdün. Ne oldu? Ne yapmalıyım? Duyguları bastır, gözyaşlarına boğulmak. Ee, bu ustalık, bu tutku veriyor. O yüzden bu diyelim. Michelle kız kardeşinin önüne düştü ve ona sarılıp gözyaşlarını tutamadı. Sorunlarımız var bebeğim. Sahneye çıkamayız. İzin vermiyorlar. Yapımcımızı bekliyoruz. Ancak herhangi bir şey düzeltmesi pek mümkün değil. Molly kız kardeşine sarıldı ve kulağına dokundu. Ben küçükken bana her zaman hiçbir şeyin önünde durmamamı öğrettin. Bana güçlü olmayı öğrettin. Zayıf olmama rağmen. Çok güçlüsün Michelle. Şimdi ayağa kalkmalı ve orada dans etmek için elinden geleni yapmalısın.
Michelle küçük kız kardeşine yakından baktı. Affet beni. Ne için? Senden çocukluğunu bu, bu kadar erken aldığım için. Ama sen... Düzelteceğime söz veriyorum ve şimdi... Michelle kalkıp Molly'nin başının üstünü öptü ve çocuklarına gitti. O anda ilk takım performansını tamamladı. Buzlu kalpler zaten çıkmaya hazırlanıyorlardı. İyi günler beyler. Gustav, sorunlarımız var. Biliyorum. Gustav göz kamaştırıcı bir şekilde gülümsedi ve organizatörü belinden tuttu. Ne oluyor be? Ah, nasıl olur? Çok şey yaptınız ama şimdi sorumluluk almak istemiyorsunuz. Seni pislik. Küfür etmeden lütfen. Benim suçum yok. Bana sizin için güzel bir miktar teklif ettiler. Kişisel bir durum yok. Bize yardım etmek istediğini düşündük. Ben de yardım ettim. Şimdi Amerika'ya geri dönmenize yardım ettim. Sonra değil. Gustav koreografa yaklaştı ve omzuna sarıldı. Çok yumuşak bir şekilde itaat ettiniz ve kazanacağınızı umuyordunuz. Kızgın bir şekilde onun avucunu çekti. Kız çocuklara gitti ve Gustav tekrar tutkusuna döndü. Her şeyi siz yaptınız değil mi? Her şey sizi ortada kaldırmak mı? Evet ben. O da sizinle aynı. Üzgünüm ama burada kimse Amerikalıları sevmiyor. Burada herkesin en sevdiği buz kalpleri sahneye çıktı. İşte kazananlarımız. Gerçek dansçılar. Müzik çalmaya başladı. Bu da performanslarının çoktan başladığı anlamına geliyordu. Görünüşe göre bu son. Affet beni, böyle olacağını düşünmemiştim. Sen neyi düşündün ki zaten? Sen hiçbir şey düşünmedin. Gustav hakkında konuşuyor. Ah, Brandon, hoş geldin. Bir, de, bir dahaki sefere düşüneceksin bebek Justin. Herkese merhaba. Michelle arkasını döndü ve onlara doğru gelen çocukları gördü. Hiro, gitmen hepimizi korkuttu. Brandon, tanrım, sizi gördüğümüze çok sevindik. Brandon, tanışıyor musunuz? Neler oluyor? Görürsün sen şimdi neler oluyor. Sen Gustav'sın değil mi? Ya sen? <laughs> Yapımcının bitirmek için zaman yoktu. Çeneye mükemmel bir darbe aldı. Tanrım! Bu onun için. Benim için yani. Brandon döndü ve ayakta duran ve sessizce gözlerini çırpan koreografa yöneldi. Hey, her şey yolunda. Erkek onu kucakladı, sakinleştirmeye çalıştı. Bayanlar ve baylar, şov için hazır mısınız? Güvenlik! <laughs> Ay sinirim bozuldu ya. Birkaç haydut takıma koştu ve ellerini sıktı. Onları buradan çıkarın hemen. Sence bundan kurtulacak mısın? Brandon ıslık çaldı ve sihirli bir şekilde müzik durdu. Neler oluyor be? Operatörler nerede? Gerek yok sarışın. Zaten dinlemeyecekler. Bak senin... Neyse sakinim. Şimdi tüm izleyiciler ekranlarda gerçeği görecek. Hadi bakalım. Ne yapmalıyım? Sahneye bak, kısaca öğren. Bakalım. Michelle haydutların pençelerinden koptu ve ikisinin ne planladığını anlamak için sahne girişine koştu. Büyük ekrana bakarak kız Brandon'ı organizatörle birlikte mi fark etti? Bu hafta unutulmaz oldu. Allah'ım sinirim, en gıcık olduğum sahne şu yani. Hoşuna gideceğini biliyordum. Nereden çıktın? Beni o barda kendin buldun. Barda. Michelle normal bir sohbeti olan bir kaydı dinliyordu ama sonra şu sözleri duydu. Peki sence kim kazanacak? Buz kalpleri tabii ki. Ne biçim soru? Heh, başkalarına bir şans bile vermiyorsun. Buna sahip değillerdi. Sen neden bahsediyorsun? Üzgünüm ama bu gizli bir bilgi. Hadi ama biliyorsun meraklıyım. Erkek kızı kucakladı ve boynuna indi. Ayrıca nasıl zorlayacağımı da biliyorum. Ah bunu biliyorum. Her neyse. Bu Amerikalıların kazanmasını önlemek için her şeyi yapmak için bir görevim var. Yabancılar haklı olarak bize ait olanı alırlarsa bu büyük bir sorun olacaktır. Peki bunu nasıl yapmak istiyorsun? Belki sana yardımım dokunur. Zaten yaptım. Onların güvenini kazanan birine bağladım. Temel işi yapıyor. Onlar için yasa dışı oy kullanan insanları tuttum. Michelle finale gitmelerini engelleyen her şeyin bir listesini dinledi. Ah seni arsız velet. <laughs> Beni cezalandıracak mısın? Hem de nasıl? Ve sonra kayıt koptu ve Michelle ekibine geri döndü. Bize yardımcı oldu. Ve bunu herkes gördü. Yaratık. Yatakta öyle demiyordun. Ya pf, Brandon. Döveceğim bak seni. Her şeyi mahvettin. <laughs> Buz kalpleri dans etmeyi bitiremeden sahneyi şaşkınlıkla terk etti. Bizi şimdi çıkaracaklar değil mi? Henüz bilinmiyor. Bunu bilmiyorduk. Michelle Hiro'ya do- Hiro'ya doğru öfkeyle baktıklarını fark etti.
Carlotte, Carlotte işte buradasın. Tanrım. Evet Monsieur Ramo. İlk önce takımı serbest bırakın. Adamı gören haydutlar hemen emrine uydular. Senin, senin değerli bir yardımcı olacağına inandım. Sen de yıllardır düşündüğüm ve yarattığım her şeyi utandırdın. Gözümün önünden kaybol. Seninle daha sonra ilgileneceğim. Organizatör gözyaşları içinde kaçtı. Kaçmadığından emin olun. Güvenlik başını salladı ve kızı takip etti. Mösyö takıma yaklaştı. Ah, en derin özürlerimi kabul edin. Bunca zamandır arkamda neler olduğunu bilmiyordum. Suçlu bir şekilde kördüm. Peki siz... Ben bu yarışmanın kurucusuyum. Oy! Takımınız diskalifiye edilmedi. Sahnede ve finalde yer alabileceksiniz. Monsieur, ona teşekkür edin, ona sarılacağım. Sessizce ona başımı sallayacağım. Sarılalım. Michel duygularını kısıtlayamadı ve kendini Ramon'un kollarına attı. Aa, ne demek? Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Monsieur. Tamam matmazel, sahnede dansınıza teşekkür edin. Michel bilmeden Ramon'un yanağından öptü. Bu da onu hoş bir şekilde utandırdı. Ah evet, haklısınız. Pekala çocuklar, hazır mısınız? Tabii ki. İyi şanslar. Yumrukları sizin için tutuyoruz. Michel çocuklarla birlikte tüm kalabalığın görünüşlerini dört gözle beklediği bir sahneye çıktı. Burada olduğumuza inanamıyorum. Hepsi senin sayende. Michel erkeğe bir gülümsemeyle baktı. Müzik başladı. Michel sahnenin merkezine çıktı. Hazır mısınız? Çocuklar onu çevreledi ve kızı yavaşça havaya fırlattı. Tam zamanda S S aldım. Havada bir parmak ucu dönüşü yaptı ve doğrudan arkadaşlarının eline indi. Onların dansı her zaman olduğu gibi unutulmaz oldu. Tüyoları, duyguları ve geçmişiyle. Ve bu hikayede kız başrol oynadı. Bitiriyoruz. üç yüz otuz bin altı yüz yirmi dokuz hayran. Çocuklar önünde diz çöktü ve sanki kaideye çıkmış gibi elini kaldırdı. Onlarla katılmaya karar verdiğim için bir saniye bile pişman değilim. İnsanlar çok heyecanlandılar. Beş kişi de neredeyse bunaltıcı duygularından sıçradı. Evet. Molly ablasına koştu. Çok havalı. Hepsi senin sayende.
Çocuklar kıza sarılmakla saldırdı. Hiro, Brandon bize gelin. Hiro onlara sevinçle koştu ve Brandon gözlerini yuvarladı ama yine de sarılmaya katıldı. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum Brandon. Gerek yok, size çok kötü bir şey yaptım. Hayır, seni anlıyorum. Akademinin o durumu için üzgünüm. Sanırım biz eşitiz. Brandon homurdandı ve Justin'e elini uzattı. Barış. Barış. Hiro, neden buz kalplerinden ayrıldın? Kısacası Brandon ile buluşana kadar ayrılmak gibi bir amacım yoktu. Bana durumu anlattı. Ben ona biraz da yardım ettim. Bilgi ilettim, kanıt topladım ve doğru zamanda ayrıldım. Ama bu onları durdurmadı. Yani siz birlikte miydiniz? Sayılır. Sessiz olun, şimdi oy sayımı olacak. Orada neler olduğunu görmek için herkes sahneye mümkün olduğunca yaklaştı. Çocuklar dinleyin. Bugün üç çarpıcı performansa tanık oldunuz. Ancak bunlardan sadece biri gerçekten güzel ve unutulmazdı. İtiraf ediyorum, gözlerimi böyle bir beceriden ayıramadım. En zarif dans için Ateşli Gladyatörler takımını ödüllendiriyoruz. Bunu gerçekten hak ediyorlar. Şimdi en ilginç bölüme geçelim. Takımlar sahneye çıkmanızı rica ediyorum. Çocuklar itaatkar bir şekilde sahnenin sol tarafında durdular. Buz kalpleri ortayı işgal etti ve diğer takım sağ tarafında durdu. Bronz ile başlayalım. Üçüncü sırada hakem ve seyirci oylamasının sonuçlarına göre onu alıyor. Bu biz değiliz, biz olamayız. Ateşli anka kuşları. Oh, bir şans var mı? Umut var. Size uzun süre eziyet etmeyeceğim. Gümüş, ikinci sırada yer alıyor. Hadi. Alıyor, çok popüler bir takım. Hadi. Ve bu... Buz kalpleri. Dur, ne? Tanrım, gerçekten mi? Bu da demek oluyor ki Ateşli Gladyatörler takımı altını alıyor. Evet. Çocuklar kızı omuzlarına kaldırdı ve birlikte bağırdı. Yaşasın. Seyirciler rakip takımlar gibi coşkuyla alkışladılar. Elbette Isabel'in dışında. Ağlasın. Haha. Ödüller ve küçük bir fotoğraf çekiminden sonra takımlar sonunda ayrıldı. Çocuklar siz harikaydınız. En başından beri size inandım. Hala şoktayım. Şimdi sırada ne var? Ve sonra Asya'ya uçuyoruz. Ne? Bir sonraki yarışmaya sahnede inerken sunucu bize söyledi. Hiro, Brandon bizimle misiniz? Memnuniyetle. Sanırım reddedeceğim. Avrupa'da işim var. Burada babamdan kalan küçük bir işletme var. Biraz çalışmam lazım. Tebrikler, bu zaferi hak ettiniz. Ahem, teşekkürler. Bu ikisi ellerini birbirlerine uzattılar.
Hiro, fazla ayrıntı bilmiyorum ama anladığım kadarıyla arkadaşlarını korumaya çalıştın. Bu nedenle kızgın değilim. Biliyorum. Orlando, gelecek planların ne? Takımla Güney Amerika'ya uçacağız. Orada ne var? Hayat var dostum. Dinlenmemiz gerekiyor ve bir sonra başka bir rekabet bizi bekliyor. Michelle, nasılsın? Her şey yolunda, yorgunum, boş ver. Her şey yolunda diyelim. Sonunda bir sonuca vardığımıza sevindim. Bu uzun bir yol oldu ancak bunu haysiyetle geçebildik. Haklısın. İnanılmaz bir Avrupa yolculuğu. Benim de bir açıklamam var. Çocuklar hemen kulaklarını diktiler. Bu ekiple bir araya gelmeme yardımcı olan her şeye minnettarım. Aynı zamanda hem zor hem çok iyi bir zamandı. Ama her şeyin bir sonu var. Sen neden bahsediyorsun? Michelle kız kardeşini çağırdı ve ona sevgiyle sarıldı. Ayrılıyorum ve Molly ile San Francisco'ya dönüyorum. Kız kardeşimin yanında olmak ve nihayet okulumla meşgul olmak istiyorum. <laughs> Hoşuna gitti bunun. <laughs> Pislik. Birkaç gün sonra. Özleyeceğim. Biz de prenses. Bizimle iletişime geçeceğine söz ver. Söz veriyorum. Molly, çocuklarla bir dakika bekle. Hemen geliyorum. Michelle her zamanki gibi geniş gülümsemesiyle kendisine doğru yürüyen Brandon'ı fark etti. Pekala tatlım, hazır mısın? Seninle süresiz olarak ayrılmak için mi? Pek sayılmaz. Beni özleyeceğinden gurur duyuyorum. Şu anda ciddi olabilir misin? Seni neşelendirmeye çalışıyorum. Cepheye alınıyormuşum gibi davranıyorsun. Hadi oradan. Brandon kızı bileğinden çekti, sıkıca sarıldı. Başının arkasını okşayarak sessizce söyledi. Her gün seni düşüneceğim. Hassas konularda önemli amcalarla konuşurken bile. Çocukmuşum gibi konuşuyorsun. Sen iş rüyasını anlamazsın. Sadece böyle açıklayabilirim. Tamam, şaka yapıyorum. Kolyem sana beni hatırlatacak. Brandon yüzünü avucunun içine aldı ve alnını, burnunun ucunu, çenesini dikkatlice öptü. Sonunda, sonunda sonsuza dek hafızasına kazınmış olan şişmiş dudaklarına geçti. Seni özleyeceğim tatlım. Ben de. Cidden beş sene geçti. Üçüncü sezondan bahsediyorum. beş senedir hiç arayıp sormamış yani. Çok sinir bozucu. Eh çocuklar, seni özleyeceğimi biliyorsunuz. Sizi seviyorum, sizi özleyeceğim, sizi hatırlayacağım. Ee, sanırım bu ustalık, bu tutku veriyordu.
Bunu diyelim. Her birinizi, çünkü benim için bir aile oldunuz. Herkesi kendi avantajları ve dezavantajları ile seviyorum. Ve gitmelerinize izin vermek gerçekten çok zor. Sana mesaj yazacağız. Ve arayacağız. Önemli olan sen ve Molly bizi unutmayın. Sizden fotoğraf bekleyeceğiz. Michelle San Francisco'ya uçuş için, için bir biniş duyurusu duydu. Michelle, gitmeliyiz. Evet, gitme zamanı. Çocuklar koştu ve koreografı bir kez daha kucakladı. Göstermemeye çalıştılar ama kız yüzlerinin gözyaşlarıyla ıslak olduğunu hissetti. Geri çekilerek Molly'nin elini tuttu ve onlara el salladı. Kız kardeşi ve o kayıt masasına yürürken Michelle kafasını anılara çevirdi. Size nasıl yardımcı olabilirim? Muhtemelen erken geldik. Geç kalmaktan korkuyorduk. Koreografımız ol. Yarışmayı kazanmamıza yardım et. Michelle, büyük bir para ödülü kazanmak ve kendi aralarında paylaşmak istiyoruz. Ama kazanmak için iyi bir koreografa ihtiyacımız var. Eğer teklifiniz hala geçerliyse kabul ediyorum. Bize katılmak ister misin? Her şeyi konuşup dinleneceğiz. Tamam, hatırlatmama izin ver. Okul zamanı, koreografi dersler, spor salonunda gece antrenmanları. Aman tanrım, Charles. Çocuklar geliyor musunuz? Bu uzun merdivenden inmeden önce hazırlanıyoruz. Evet, artık ona bakmaktan yorulduk. Sarhoşsunuz. Çoktan başlamış olurduk. Aslında belirlenmiş saatten daha erken geldim. Bir saattir burada takılıyoruz. Bir sakıncası var mı? Senden önceden gelmeni isteyen biri var mı? Bize geldiğin için çok mutluyum. Bu reklamı gördüğüme çok sevindim. Bu nedir? Dövme yapacağız. Sürpriz. Evet, çok ilginç. Gitmem gerek. Seni ve ekibini tebrik etmek istiyorum. İyi iş çıkardınız. Teşekkürler Claire. Siz de tüm salonu fethettiniz, eminim. Fena değil ama teknik, teknik üzerinde hala çalışmaya değer. Tanrım, beni korkuttun. Üzgünüm, istemedim. Ama halka açık bir yerde cesur bir dans için beş puan. Ateşli Gladyatörler takımı. Evet. Başardık. İyi geceler Orlando. Biliyor musun, birçok kız yanlarında sadece oturmam için öldürebilir. Onların listesinde olmamam ne güzel. <laughs> Yeni arkadaşımızla tanış. Gustav, kendini göster. İyi akşamlar.
Daha iyi dans eden bir takım olduğunu bilmiyorlar. Yakında öğrenecekler. Öyle mi? O zaman burada konuşalım ve şimdi halledelim. Serbest dil. Her zaman böyle mi? Son zamanlarda çok sık. Ama buna alıştık. Michelle, bizi bekle. Michelle dur. Kız çığlık sesine döndü ama farlar onu kör etti. Evet, Justin, Carlos, Kristen, Joseph ve Michelle. Resmi web sitesindeki profillerinizden sizinle ilgili çok şey öğrendik. Ama biraz daha derine inmek istiyoruz. Dinlenme zamanı. Joseph, Kristen ve Carlos kıza koştu ve onu havuza attı. Bunu unutmak imkansız. Ne? Ne? Ha hayır, bir şey yok Molly. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu yeni bir başlangıç. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Yarınki Aydan Doğan dördüncü sezon birinci bölümüyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.